Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Kuzey Irak'ta büyük temizlik, MİT tek tek etkisiz hale getirdi. MİT'in Irak'ın kuzeyindeki Gara'da düzenlediği operasyonla, terör örgütü PKK'nın sözde Gara lojistik sorumlusu Azad Yandı'nın da arasında olduğu 7 terörist etkisiz hale getirildi. Eren, 3 operasyonları kapsamında Batman kırsalında biri turuncu kategoride 2 terörist ve Mardin Kızıltepe'de sızma girişimine katılan 7 terörist ve Hakkari kırsalında ise 4 terörist etkisiz hale getirildi. Barış Pınarı ve Fırat Kalkanı bölgelerine saldırı girişiminde bulunan 7 PKK, İB'li teröriste komandolar tarafından etkisiz hale getirildi. İçişleri Bakanlığı, Eren, 3 operasyonları kapsamında Batman kırsalında etkisiz hale getirilen 2 teröristten birinin turuncu kategoride olduğunu bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre, Batman İl Jandarma Komutanlığı'nca, Kozluk ilçesinin Yanıkkaya kırsalında Jandarma İHA-SİHA destekli olarak Jandarma Özel Harekat ve Jandarma Komando timlerinin katılımıyla istihbarata dayalı nokta operasyon yapıldı. Operasyonda, biri terör arananlar listesinde, turuncu kategoride iki bölücü örgüt mensubu silahlarıyla birlikte etkisiz hale getirildi. Bölgede operasyonlar sürüyor. Eren Abluka, 29 operasyonu kapsamında, istihbarata dayalı müşterek nokta operasyonunda, 4 bölücü örgüt mensubu silahları ile birlikte etkisiz hale getirildi. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklama şu şekilde: Eren Abluka, 29 operasyonu kapsamında, Hakkari İl Emniyet Müdürlüğü ve Hakkari İl Jandarma Komutanlığı tarafından, Merkez İlçe Yoncalı kırsalında 9 Ağustos 2022 tarihinde, PİHA, YASİHA ve Hava Kuvvetleri destekli olarak, HÖH, JÖH ve Jandarma Komando timlerinin katılımıyla icra edilen istihbarata dayalı müşterek nokta operasyonunda, 4 bölücü örgüt mensubu silahları ile birlikte 2 adet M16 PTF, 2 Kalaşnikov etkisiz hale getirilmiştir. Eren Abluka operasyonları kapsamında bugün Hakkari'de 4, Batman'da 2 olmak üzere toplam etkisiz hale getirilen terörist sayısı 6 olmuştur. Terörle mücadele operasyonlarına bölge halkının da desteğiyle inançlı ve kararlı bir şekilde devam edilmektedir. Kamuoyuna saygı ile duyurulur. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.